Arkadaşlar, herkese selam. Bugün Gaziantep'te uyandık. Uzun bir aradan sonra beraberiz. Antep'teyiz. Sesim kısık bu arada, kusura bakmayın. Çarşıda geziyoruz, asker kardeşim yanımda. Bugün Antep'in meşhur yerlerine gideceğiz. Meşhur yemeklerini tadacağız beraber. İlk beyran çorbasına başlayacağız. Beyran çorbası değil mi kardeşim?
Aynen, beyran çorbası. Az kaldı, gidiyoruz.
Evet. Orada görüşürüz arkadaşlar. Çorba içmeye şimdi Metanet çorbacısına gidiyoruz. Buralarda meşhurmuş. Ve en eski çorbacılardan bir tanesi. Çorba da benim kırmızı çizgim olduğu için. Bakalım şimdi tadım testi yapacağım arkadaşlar. Çorbadan çok iyi anlarım. Çorbacıyız yani. Makarnacı ve çorbacıyız. O yüzden gidiyoruz şimdi bakalım. Geldik şu anda Metanet lokantasına. Meşhur Metanet çorbacısı lokantası. Şöyle çekeyim abi. Antep'e geldik. Antep'in neyi meşhur? Beyran çorbası. İlk defa içeceğim beyran çorbası. Bursa'da da var ama içmedim hiç. İlk defa burada deneyeceğim. Ya çorba kırmızı çizgim yani. Çorbadan çok iyi anlarım. Yani sabah akşam çorba içerim. Aç tok çorba içerim. Şimdi deneyeceğiz bakalım.
Bakalım ilk defa beyran içeceğiz. Antep'e geldik.
Az çorba istiyor. Az çorba mı olur? Burası Bursa mı? Askere gidelim bakalım.
Askere gidelim bakalım.
Hadi bakalım. Deneyelim bakalım çorbayı birazdan. Çorbamız geldi.
Bir şey mi? Şifa şifa. Bak ben şu an hastaydım, iyileştim biliyor musun? Gerçekten iyileştim. Şu an hiçbir şeyim kalmadı. Sesim bile açılıyor.
Ama var ya her sabah bunu içsem var ya yemin ediyorum şifa.
Oğlum askeri bundan verecekler.
Baba askerde bu yok. Bekleme yani.
Oğlum askerde bunu kazanma yapıyorlar. Askerde
Askerde et yok dayı.
et var oğlum yok.
Vardır vardır.
Kazanla yapıyorlar ama her şeyi.
Hadi canım. Valla.
Kazanla mı yapıyorlar?
O yüzden böyle
Ayran tabak, tencere ya.
biber yesenize biber. Var ya acı buram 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 acı gidiyor bak.
Beğendim abi. Porsiyon da çok bol bu arada. Bunu nasıl bitireceğim şu an onu düşünüyorum. Daha bugün 3-5 yere daha gideceğiz. Hayırlısı.
Hiç tok yemedim lan.
Serçe kebap evine gidiyoruz arkadaşlar şimdi. Memati Baş önerdi.
Buraya
İnşallah güzeldir. Kebap yemeye gidiyoruz. Kebap, lahmacun, pide, cantık bir şeyler yiyeceğiz işte. Buradan sağ dedim dayı, çıkmaz sokağa gidiyoruz. Buraya çöp koyan işte ona göre arkadaşlar. Bunlar gitti. Nanik. Şimdi girilmeyecek sokağa girdik. Hani girilmezdi? Hadi, hadi.
Giremez dediler girdik. Çıkamaz dediler çıktık.
Hadi. Kim diyor girilmez diyen gelsin.
Bak burada gizli geçit var.
Gizli geçitler falan var arkadaşlar burada.
Cin var orada.
Bakın gençler. Polis. Murat Genç. Muhtar adayımız bu arada. Ben Murat Genç'i destekliyorum, haberiniz olsun. Murat Genç duymasın bunu.
Kendi yazmış oğlum altına.
Uy, burası kilise mi lan? Oğlum Halep'teyim. Call of Duty 2'de gibi hissediyorum kendimi.
Her an çatıdan çıkar.
Vallahi Call of Duty 2'yim ya.
Çok güzel sokaklar bence. Evet, klasik Antep evleri. Antep yapıları. Bu arada burada bir yıkım olmuş ama söz konusu camide aynı şekilde hasar görmüş. Şu an yüksek bir yerdeyiz, yüksek bir noktadayız. Ve Gaziantep.
Gördüğünüz karşıdaki Antep Kalesi. Maraş depreminde yıkılmıştı bazı bölümleri. Şimdi restorasyonda.
Hala kebapçıya doğru gidiyoruz, yürüyoruz. Ya açık olduğu da meçhul yani. Belki de kapalıdır. Net bir bilgimiz yok. Gidince öğreneceğiz. Hayırlısı. Bindik bir alamete gidiyoruz kıyamete.
Oğlum şu...
Dayıko.
Aha, Şehit Müze Evi diyor.
Seyit Şahin Bey Müze Evi. Ha, güzel ya, ben Antep'i çok beğendim bu arada. Evlerini. İnsanları da çok iyi, yardımsever.
Antep güzel ya. Sıcak ama birazcık.
Evet.
Terledik.
Gerçekten sıcak. Bursa'ya göre çok sıcak.
Rüzgar yok, rüzgar. Bursa'da rüzgar var, burada rüzgar yok. Nem yok.
Öyle. Gezmeye devam ediyoruz. Suriyeli çok var. Bunu söyleyeyim. Her yer Suriyeli kaynıyor. Zaten Halep tabelaları var her yerde. Halep, Halep, Halep. Geldik Serşe'ye ama şu anda kapalı. 2 kilometre yol yürüdük. Kardeşim 2 kilometre yol yürüdük, kapalı, ne yapacağız?
Boşuna yürüdük. Şansa kapalıymış. Başka sefer artık.
Üzüldün mü?
Yemin töreninde beklerim buraya.
Askerde yersin ya.
Yemin töreninde beklerim. Neye bak.
Tekrardan merkeze geldik. Şu an tam kalenin yanındayız. Gidiyoruz yani kebapçı bulmaya, ciğerci bulmaya gidiyoruz şu anda yani. Bugün pazar olduğu için çoğu yer kapalı. Baktık. Dolanıyoruz. Zaten ben çok aç değilim Enes.
Kebap yeriz oğlum ya. Gelmişken. Siz akşam da yersiniz.
Antep'in kebapları.
Ben teslim olmadan yemem lazım.
Evet.
Benim vaktim azaldı.
Yok şeyde var, askeriyede var, ciğer çıkıyormuş bugün. Sordum komutana.
Vaktim daraldı benim.
Evet, teslim olmaya.
Son 4 saat.
Çaktırmadan da Rabia yapıyor ha. Anlamadım değil.
Ama şu Mert değil mi Mert?
Şu an geldik arkadaşlar Ciğerci Mustafa'ya. Ciğerci Mustafa'da bir şeyler yiyeceğiz, atıştıracağız, deneyeceğiz.
Hadi dışarı mı?
Ben Deniz, Erkamigo anlatacak size. Çiğ köfte etli mi bu arada?
Etli etli.
Çiğ köftenin tadına. Evet, Ali Nazik kebabımız meşhur. Ve kuyruk yağlı ciğerlerimiz geldi arkadaşlar. Afiyet olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Bakalım abi tadına.
Emine ablamız gelmiş.
Gitti şu an, yok ciğer. Eridi. Ağzımda eridi dayı. Bak özellikle kuyruk yağı eklettim ekstra. Aşırı iyi. Herkese Ciğerci Mustafa'yı bekliyoruz. Reklamını yaptım. Ciğerci Mustafa'dan çıktık arkadaşlar. 3 kişi tıka basa yedik. Ha bak bunlar. Bu hayvanlar. 3 kişi tıka basa yedik. Toplam 1100 lira hesap ödedik. Mezeler, soslar, ciğerler, Ali Nazikler, içecekler, her şey dahil. Sadece 1100 lira ödedik 3 kişi. Ya fiyat olarak bence gayet uygun. Kişi başı 350'ye falan denk geliyor.
Doğru değil mi bak?
Sırada tatlı var. Şimdi katmer baklava yemeye gideceğiz. Hatta gidiyoruz.
Bir de Antep'e gidelim. Burada kahve içelim o zaman. Burada kahve içelim. Bir dakika 300 mü 400 mü öyle bir şey. 300 lira. Ha, tamam. 200 lira. 100 lira bir kalsın. 200 lira. Kalsın 200 lira. Oğlum hayır, biraz daha kalsın ki belki yemin sonunda belki lazım olur bir şeyler.
İmam Çağdaş'a geldik şimdi. Meşhur İmam Çağdaş. Bilmiyorum ki nasıl çatal bıçak neymiş. Of, dayı bu ne? Daha bıçağı vurmadı. Ne? Bismillahirrahmanirrahim. Bir şey diyeyim mi? Biz niye bu zaman hiç baklava yememişiz dayı? Ha? Dağıldı. Bir şey diyeyim mi? Gerçekten çok güzel. Bir tane daha alabilir miyim abi? Dayı bir şey diyeyim mi? Sana yemin ediyorum.
Aga nasıl?
Dayı çok güzel.
Ben biliyorum.
Hani yalan yok bizde.
Ben daha geçen değilim.
Yalan yok. Evet bir yorum alalım Enes. Sesim kısık, iyice kısıldı.
Evet.
Aa. Başka dünyada değil şu an.
Ciddi misin, o kadar mı?
Akıyor diye yuttum bak, bitti.
E dayı daha demin atmadın mı ağzına? Nerede baklava?
Baba ben bundan bir tepsi yedim.
Tamam söylüyorum sana bir tepsi o zaman.
Bir tepsi yedim.
Abi şu Antep fıstığına bakar mısın bolluğa? Şöyle bir şey var. Buradan istediğiniz adrese gönderiyorlar. Keloğlan mağarası diye okudum arkadaşlar. Kaleoğlu mağarası. <laughs> Keloğlan. Şimdi kahve içmeye geldik. Çift renk çift at. Osman Dibek kahvesi.
Şu iş çok güzel.
Hı?
Şu iş çok güzel.
Ne? Vereyim biraz. Evet.
Son olarak tarihi Seddar Bey kahvesine geldik. Şimdi burada da kahveden pek anlamam ama bir tadım testi yapacağım arkadaşlar. İlk defa içeceğim zaten. Çift renkli kahve. Bakalım nasıl. Evet, ilk defa fotoğrafıyla aynı gelen bir ürün. Tıpatıp aynı. Şöyle iki farklı renk. Türkiye'de tekmiş bu. Dünyada tektir büyük ihtimalle benim tahminim. İki taraftan farklı tad geliyor. Şimdi bakacağım. Hangisi dibek dayı?
Şu dibek, arkadaki normal Türk kahvesi.
Tamam, bir normal deneyeyim. Ben kahve sevmiyorum ki abi. Niye içeyim? <laughs> Dur bir de dibek deneyeyim.
Ama dibek güzel. Yani ikisi de güzel. Başarılı.
Başarılı. İkisi de farklı olması çok güzel.
Bu da
Lokum at abi. At abi lokum. Lokum daha çok beğendim.
Birader bunu harbiden Urfa yapmamız lazım. Harbiden mükemmel.
Karışık içiyorum. İkisini böyle tam ortadan. Daha iyi.
Ben karıştırdım artık tadını.
Zor yer bulduk bu arada ya. Gerçekten. Kalabalık. Bir de pazar ya. Herkesi Seddar Bey'e bekleriz arkadaşlar. Beni söyleyin ismimi. Yardımcı olurlar fiyatta.
Ayşe teyzeme selam var.
50 liraysa 60 lira oluyor yani beni söylerseniz.
Aleykümselam.
Ya şundadır ya bunda, helvacının kızında.
Allah kahretmesin.
<laughs>
Ben. Ama kalbim temiz. Dedim ki Apo kahveden ödeyeceksin.
Evet. Kendi seçti.
Öde.
Güzel bir fikir Serpil abla. Kahve güzel bir
Evet arkadaşlar, hesap bende yaptık.
Hesap ben de hesap gibi.
Hesap bende yaptık. Yani hesap kimde değil, hesap direkt bende yaptık. Patladık ya. Vallahi. Bu ne ya? Eti'den çalmış ha logoyu. Pazar günü olduğu için çok kalabalık. Şu an tam çarşıda merkezdeyiz. Sabah gezdiğimiz, başladığımız yerdeyiz. Başladığımız noktadayız. Şu an gece kebapçıları var. Antep meydandayız. Keşke kokusu şu an videoya gelebilse. Yani çok güzel kokuyor sokaklar. Mis gibi kebap kokuyor. Herkese göre mis değil ama. Bakar mısın şuraya ya? Şehrin tam merkezindeyiz şu an, göbekteyiz.
Tertemiz aşkımı bana geri.
Abi Antep çok canlı gece gel. Abimin sesi çok güzel ya.
Ben sana acının tiryakisi olmuşum. Ömür boyu bitmeyen derdim gülerler sevgiler. Ben sensiz
Yaşayamam.
yaşayamam.
Oğlum playback mi anlamadım ki dayı. Arkadaşlar ya playback değilmiş, kendi söylüyormuş. Sesim iyice gitti bu arada ya. Abinin sesi aşırı güzel.